Os sphenoidale. Evet, sfenoid kemikteyiz. Yani tüm gün bunu ayıran, değil mi, böyle kim bilir kaç kişi vardır öğrenmek için bir kemiği. Çünkü acayip derecede üzerinde çok fazla yapı bulunmakta. Ve bu nasıl duruyor, hangi delik nerededir, bunları anlamak gerçekten zor. Ben şimdi bunu size çok daha fazla sofistike, çok daha fazla karmaşık, en yüksek düzeyde karmaşık hale getireceğim. Leonardo da Vinci öyle demiş. Çok sadeleştireceğim. En yüksek gelişmişlik düzeyine ulaşacağız arkadaşlar. En basit hale getirerek en yüksek gelişmişlik düzeyine ulaşacağız. Bu kemiği çok iyi anlayacağız. Evet. Yani ne, nerede duruyor bu sfenoid kemik? Mesela karşıdan baktığımızda orbita çukurunda ta karşıda görünen şu yapılar sfenoid kemiğe aittirler. İşte görüyorsunuz bakın, demek ki sfenoidin bu yapısı orbitanın arka duvarını yapan bu esas böyle bu kısımmış yani böyle. Şimdi bunu tabii bir takım yapılara böyle benzetmişler, bir takım böyle canlılara benzetmişler. Biz de şimdi çok daha iyi bir şeye benzeteceğiz. Bu arada elimize bir tel çubuk alsak, daha önce de söylemiştim bunu. Canalis opticus'tan şöyle soksam, nereden çıkarım diye, işte bak buradan çıkarsın. Yani fossa cranii media'ya ulaşmış olursun. Fissura orbitalis superior'dan sokarsan da öyle. Bakalım öyle mi diye. Aynen öyle. Fissura orbitalis superior'dan da, değil mi, buradan sokarsan bir ucu bu taraftan çıkmış olur tel çubuğun. Fissura orbitalis inferior'sa gördüğünüz gibi yok. O neredeydi? Şöyle dipteydi bakın. Maxilla kemiğinden dibe doğru şöyle ya sıyırarak gidersen sfenoidle karşılaştığın yerde şu arada kalıyordu o. Fissura orbitalis inferior. Fissura orbitalis superior'sa baya baya sfenoidin iki yapısı arasındaki bu açıklığın, bu yarıklığın adıymış. Bir diğer taraftan şurada bakın çok güzel bir turuncu bölge var. Burası meşhur şu fossa pterygopalatina'nın arka duvarını oluşturacak. Zamanla oturtacağız. Evet, şimdi sfenoid kemik arkadaşım, yani bunun da şu krista keskin kenar aşağıya doğru da böyle devam ediyor. Yan tarafta bakın etmoid kemik ve vomer gelmiş sfenoidin şu keskin kenarına yapışmış. Vomer'in adı saban kemiği diyorlar değil mi? Saban. Tabi sabanı ne, kim nerede görmüş de tanısın yani. Sabanın o zaman resmini ben size koyayım. Bakın bu sfenoid kemik tahtadan şu. Onun da önüne böyle bir metal bir şey koyuyorlar ve bununla şuradan da tabii büyükbaş hayvanlar çekiyor. Tarlayı süre süre gidiyor işte bu. İşte buna tam da böyle sfenoid kemiğin önüne yerleştirilmiş nükleer başlık gibi durduğu için bu, buna saban kemiği demişler. Vomer'le sfenoidin, etmoidle sfenoidin ilişkisini buradan görmüş olduk. Mesela burun boşluğundan böyle girilse değil mi? Septum nasi takip ederek sfenoid sinüsün içinden geçilse bakın nereye yetişiliyormuş?
Hipofiz bezine. Transfenoidal yaklaşımla hipofiz ameliyatları bu şekilde yapılıyormuş. Şimdi dedim ya, bu sfenoidi kimi yaban arısına benzetir, kimi yarasaya falan benzetir. Ama baykuşa o kadar benziyor ki aslında. Görüyorsunuz şu ala minörünü görüyorsunuz değil mi? Şu korpus kısmı bakın, tam kafa kısmı ve koca koca gözleri var böyle. Apertura sinus sphenoidalisler. Sinüs boşluk demek. Demek kafanın içi boşmuş ha. Şu korpusun içi boş. E şimdi o sinüslerin açılış delikleri de tam da baykuşun, baykuşun gözüne denk geliyormuş. Evet. Şimdi bunlar ala minör dediğimiz yapılar. Ala filan ne demek? Daha önce de gördük ama biraz daha pekiştireceğiz. Şimdi bu bizim sfenoidin önden görünüşü. Prometheus Atlas'tan alınma bakın. Sobot'ta daha detaylı gösteriyor. Ben hep Prometheus'u tercih etmişimdir. Atlas'ın kardeşi. Yunan mitolojisindeki Prometheus. Gilroy Atlas'ı değil mi? Şimdi bakalım şöyle, bu baykuş çok daha güzel oldu bak şimdi. Bu bir yapı. Şuna denk geliyor bak. Tam da kulaklara denk geldi. Bu büyük kanat bak böyle. Buna küçük kanat, buna büyük kanat demişler sfenoidde. Yani şurada da şöyle baykuşun bir ayakları var. Ya ne kadar güzel baksana şöyle. Yani aynen şöyle tutuyor yani buna. Şimdi bu kafası, bu kulağı, bu kanadı, bu ayağı da. Yani bunlara ne isim vermişler diye bakmamız lazım. Bu arada bakın iniş takımlarını açmış. Şöyle geliyor. Ne kadar muhteşem. Ala minör, ala majör. Evet. Şimdi arkadaşım bakın çok basit bir şekil. Görüyorsunuz şu kulaklar şurası oldu. İkisinin arasında bir yarık var. Şu da bakın büyük kanadı. Ala minör, ala majör. Korpus. Korpusun içindeki sinüsün açılış deliklerini gördüm. Şunlar da iniş takımlarımız. İniş takımlarımız. İsimlendireceğiz bunları. Şimdi hani Roma odasından, Roma evinden daha önce de ilium'u anlatırken, alanın veya sakrumu anlatırken söylemiştim ne demek olduğunu. Kanat demek. E şimdi bu da bakın ortada bu. Küçük kanat, büyük kanat diye isimlendirmişler. Ala minör, ala majör. Sfenoidin bu korpus. Okey. Şimdi şu yapıya kanat desek olmayacak. Oid demiş. Bir şey de diyor. Pterygoid. Acaba processus pterygoideus demiş ya buna. Processus pterygoideus. Ne demek acaba pterygoid? Arkadaşım sadece ala kanat demek değil. Yunanca yine bakın pteron da ne demek? Kanat demek. Pteron. Şimdi bu kelimeyi daha önce duydunuz mu acaba normal hayatta? Aslında duyduk. Pek de hatırlamıyorsunuz ama bakın şimdi hatırlayacaksınız. E bu da helix. Helix ne demek? İşte biliyorsunuz spiral manasına. Bu Yunancası, bu da heliko Fransızcası. Helikopteron. Hiç duydunuz mu?
Helikopter. İşte oradan geliyor. Helix şeklindeki kanat. Şimdi uçağın kanadına benziyormuş helikopterin kanadı. Helix biçiminde. Helikopter demişler hatta böyle. Pterion kanat benzeri demek. Pterygoid arkadaşım. Pteron kanat, pterygoid de kanat benzeri demek. Demek ki sfenoidin ala minörü, ala majörü, bunlar kanat. Bunlar da kanada benzeyen pterygoid çıkıntıları var. Korpusu var. bir. Şöyle korpustan başlayalım o zaman. bir, iki, üç, dört ana bölümde inceleyecekmişiz. bir, iki, üç, dört bölümdür. Korpus. Okey. Ala minörler. Tamam. Ala majör. Tamam. Pterygoid. Gördüğünüz gibi koca sfenoidi önce bir dörde böldük. Şimdi dikkat, çok önemli bir şey söyleyeceğim. Başka yerde duymadınız. Her ana parçanın korpusa tutunduğu yerde bir kendi deliği var. Bir kere önce korpusla başlayalım. Onun bir apertura sinüs sphenoidalis'i var. Şu. Apertura sinus sphenoidalis. Güzel. Bu. Peki ala minörün acaba korpusa tutunduğu yerde, burada çok iyi görünmüyor ama başka şekillerde göreceksiniz. Şöyle yapalım sağdaki şekle. Ala minörlerin korpusa yapıştığı yerde canalis opticus'lar var. Demek ala minörünki de canalis opticus. Ala majörün korpusa yapıştığı yerdeki deliğinin adı da rotundum. Gelelim pterygoid çıkıntının, onu kendi adıyla. Gördüğünüz gibi her bir parçanın korpusa tutunduğu yerde, baştan bir daha sayıyorum. Korpusun zaten var. Apertura sinus sphenoidalis. Ala minörün yapıştığı yerde canalis opticus. Ala majörün yapıştığı yerde rotundum. Processus pterygoideus'un yapıştığı yerde canalis pterygoideus kendi ismiyle. Peki ala minörle ala majörün arasındaki yarığın adı ne? E burada orbita olacağı için ve yukarıda olduğu için buna fissura orbitalis superior demişiz. Inferior var mıydı? Yoktu. Vardı da sfenoid kemik de değil. Bakın şurası ile buraya bir kemik denk gelecek. İkisinin arasında kalacakmış o. Acaba oraya hangi kemik denk geliyordu, daha önce göstermiştim. Bakın. Maxilla gelecek. Maxilla ile sfenoidin arasında fissura orbitalis inferior daha pekişecek. Yavaş yavaş görüyoruz. Evet. Peki gelelim o turuncu var ya, o turuncu. Şu alan. Bakın burası. Ne demiştim bu turuncu alan? Fossa pterygopalatina'nın şu meşhur fossa bak. Onun bakın arka duvarıymış. Şurası. Fındık kadar bir fossa. Hemen oraya fındıkları koyduk. Fossa pterygopalatina küçük, hatta fındıktan da küçük. Bezelye kadar bir boşluk. Ama ne bağlantıları var değil mi? O açıdan da dikkat.
Bu da benim el çizimim. Bakalım. Demek şu maksillaymış ha. İşte sana maksilla. Böyle maksilla maksilla diye tabandan tabandan giderken önüne sfenoid çıkmış. İkisinin arasındaki bu yarığa ne diyormuşuz? Fos demiyoruz. Foi diyoruz. Fissura orbitalis inferior. E canım bu sfenoidin ala mayoru ama bir de şöyle burada pterygoid çıkıntısı yok muydu? İşte bakın maksilla ile pterygoid çıkıntının arasında da bir yarık var. Onun adı da fissura pterygomaxillaris. Şimdi dikkat edin. Fissura orbitalis inferior ile fissura pterygomaxillaris'in kesişim yerinde fındık var. İşte fossa pterygopalatina tam da orası. Hani dedik ki arka duvarında ne vardı diye. Şöyle rotundum ve canalis pterygoideus. Şöyle bir geri gelelim bakın. Şu fındığı da çekelim. Aha, fossa pterygopalatina'nın arka duvarında rotundum ve canalis pterygoideus olacakmış. Yavaş yavaş yapılandırıyoruz fossa pterygopalatina'yı. Evet, canalis opticus ala minor'un yapıştığı yerde. Rotundum ala mayor'un yapıştığı yerde. Canalis pterygoideus zaten pterygoid çıkıntının korpusa yapıştığı yerde. E, korpusun kendisininki deliği var. Böylelikle görmüş olduk. Bir de bu şekle bakalım. Şu en sağdaki şundan başlıyorum arkadaşım. Bakın tepeden bakıyorum. Maxilla maxilla diye giderken karşıma sfenoid çıktı. İşte bu yarığın adı fissura orbitalis inferior. Dış taraftan da zigomatikle sınırlandırılıyor. İşte şuradaki turuncu kemik. Zigomatikle de sınırlandırılmış oldu. Evet, peki şöyle bakalım. Bu fossa pterygopalatina. Şimdi şuraya yerleşiyor tam bu fındık bakın. Değil mi? Buradan da birazdan göreceğiz. Bir delik vasıtasıyla burun boşluğuna girecekmişiz. Tabii o kadar detaya girmeyelim şu anda. Peki alttan bakış fissura orbitalis inferior'un, yani şu yarığın alttan bakış arkadaşım. Maxilla ile sfenoidin arasında. Hani dedik ya <clears throat> apertura <clears throat> pardon bazis cranii externa'dan görülebilir ama bazis cranii interna'dan foi fissura orbitalis inferior görülemez demiştik ya. Bir kere daha böyle görmüş olduk. Şimdi üstten sfenoid kemiğe bakarsam hangi delikler böyle ayna gibi görünür, hangileri karanlıktır? Yani ne demek bu? Vertikal olanları ben seçmeye çalışacağım. Bir de horizontal, yatay olanları. Mesela tepeden bakıyorum ya. Vertikal olan spinosum ovale deliği pamparlak bak, altı görünüyor ha. Ve tabii ki şuradaki fossa hypophysialis, bunlar görülüyor. Ama şu üçüne bir dikkat eder misiniz? Bunların duruşu horizontaldir. Canalis opticus, fissura orbitalis superior ve rotundum. Böyle sfenoid kemiğe tepeden bakarsan bunları böyle pamparlak görmezsin. Evet.
Bizim şeklimize göre neymiş bakın? Fissura orbitalis superior rotundum. Demek ki fos horizontal, rotundum horizontal. Ama ovale ve spinosum vertikal duruyorlarmış. Duruşlarını dikkat edin. Neredeyse böyle bakın doksan derecelik açı. Yani rotundumla ovale yan yana değiller. doksan derecelik neredeyse açı olacak şekilde duruyorlarmış. Peki arkadan bakıyorum. Bakın tam da horizontal şu anda. Arkadan öne doğru bakıyorum. Ayna gibi fos da göründü, rot da göründü. Canalis opticus şurada bir yerde kaldığı için çok iyi görünmüyor ama şöyle baksaydım onu da parlak görecektim. E bizim ovale ile spinosum ne alemde? Gördüğünüz gibi arkadan öne, önden arkaya bakarak bunları böyle pasparlak, pamparlak göremiyorum. Tam gördüklerim bunlar, ötekiler bunlar. Bu şekilde gösterdiğim. Şimdi bakın bir de şu pterygoid çıkıntının şu iki tane laminasının arasında bir fossa var. Fossa pterygoidea. E diyeceksin ki ne önemi var? Arkadaşım e mandibulada göreceksin fovea pterygoidea diye. Şu pterygoid lateral kasın tutunduğu bir yer var. Bu fovea pterygoidea hele hele komite için çok dikkat. TUS'ta buraya kadar inerlerse soru çok zorlaşmış olur. Fossa pterygoidea sfenoid kemiktedir. Ama fovea pterygoidea mandibulada kaputun hemen altındadır. O açıdan dikkat. Bunlar bakın pterygoid çiğneme kasları bu pterygoid çıkıntının lateral laminasına tutunuyormuş. İster lateral ister medial pterygoid olsun. Medial laminaya tutunmuyor, dikkat. Çiğneme kaslarında değineceğiz yine buraya. Şimdi bir yapı daha var. O da şu. Niye sorduklarını çok anlayamadım ama DUS'a sordular. Ya tamam, yumuşak damak kasları falan bilinmelidir ama tensor veli palatini'nin tutunduğu fossa scaphoidea'nın şurada küçücük bir fossa sfenoid kemikte olduğunun sorulması biraz haksızlık bence DUS açısından. Zor yani, zor. Tensor veli palatini, tabii böyle arkadaşım zor deyince DUS zor değil. Bir tane zor, beş kolay soruyorlar yerine göre değil mi? TUS'ta da öyle mesela. Çok zor diyorsam bir tane öyle. Bilemedin iki, on iki tanesi cebe ama. Biz on iki tanesini cebimize koyarız. Şu bir ile ikiyi de biraz zekamızı kullanacağız. Yorum yapacağız yani böyle. Evet, onlara dikkat. İşte fossa scaphoidea şurası. Fossa pterygoidea da burası. İkisi de sfenoid kemikteymiş. Bu duruşumuzu bir daha hatırlatıyorum arkadaşım. Fissura orbitalis superior'dan ne geçiyor? Rotundum'dan ne, ovaleden ne, onları iyice pekiştireceğiz şimdi. Bakın şöyle de fos ve ros diye duruyorlarmış ha. Fos ve ros diye. Şimdi bir delik için bilinecek şeyleri sıralamıştım. Bunları bu deliklerde şimdi uygulayalım. Ondan evvel canalis opticuslar içerisinden optik sinir şöyle gelecek ya, bu çaprazına chiasma opticum denir. Ve onun önündeki şu yapıya bir yıldız atıyorum. Sfenoid kemikte sulcus prechiasmaticus. Bir yıldız attım.
Canalis opticus hangi kemiktedir diye sormadılar. beş yıldızı attım. İki kere şunu sordular ama. Arteria ophthalmica. Arteria carotis interna'nın bir dalıdır. Ve bak ne yapıyor? Hop diye şuradan orbitaya girip gözü besliyor. Arteria ophthalmica canalis opticus'tan orbitaya giriyor. Demek ki bak canalis opticus orbita ile fossa cranii media'yı bağlayan yapılardan, açıklıklardan bir tanesi. Bir diğeri de fissura orbitalis superior'dur. Çünkü bak görme siniri tamam, gözün arteri tamam. E göz kaslarının motor siniri nereden geçecek? Fissura orbitalis superior'dan. Peki nereyi nereye bağladığını öğrendik mi? İster optik kanal isterse arkadaşım fissura orbitalis superior. Fossa cranii media'yı orbitaya bağlayan iki tane yapıdır. Hele hele bunun sorulmasını beklerim arkadaşım. Fossa cranii media'yı orbitaya bağlar. Bunu beklerim. Şimdi içinden ne geçiyormuş? E, gözün motorları üç yüz kırk altı. Kranyallerde de pekiştireceğiz bunu. Okülomotor trochlear abducens. Bu arada okülomotor girer girmez superior inferior diye iki dalına ayrılıyormuş. Okey. Şimdi gözün duyusu, göz küresinin duyusunu da nervus ophthalmicus alacak. Ama bakın şurada da olduğu gibi arkadaşım görür, bak girer girmez üçe bölünüyor. Frontal, lakrimal, nazosiliyer diye. Evet. Peki üç, dört, altı tamam. Nervus ophthalmicus tamam. Gözün arterini şurada saymıştık. Sıra geldi gözün venine. Demek ki bakın fostan ne geçer? üç yüz kırk altı. beş, bir, tabii ki üç dalı var. Vo. üç yüz kırk altı, beş, bir, vo. Vena ophthalmica. Bu iki tane olabiliyor. Superior, inferior. Bazen ikisi de buradan geçerken bazen inferior fissura orbitalis inferior'dan geçebilir. Ama böyle bazen bazen olan şeyler üzerinde soruyu fokuslamazlar. Biz ana şeyleri bir öğrenelim tekrar. üç yüz kırk altı, beş, bir, vo. Vena ophthalmica. Şimdi şu şuraya yakışmaz mı? Atarım bunu buraya. Ne güzel vena ophthalmica var. Venle arterler yan yanadır diyen hapı yutar. Değil mi? İlla onun geçtiği yerden o da geçecek diye bir şart yok. Biz artık bunu öğrenmiş olduk. Evet. Şurası canalis opticus. Gözle alakalı. Bu ala minör, ala majör arasında bir açıklık. Nelerin geçtiğini gördüm. Rotundum, ovale, spinosum. Spinosum dikensi demek. Foramen spinosum. Al sana diken o zaman. Ne güzel değil mi bakın? Canalis opticus'tan nervus opticus'la arteria ophthalmica geçer.
Rotundum'dan maksiller geçer. Ovaleden nervus mandibularis birazdan ekleyeceğiz. Bir sinir daha geçer. Şu da ala minör, şu da ala major olsun. Ala minör ile major'un arasındaki demek ki şunun adı işte buymuş. Fissura orbitalis superior. Arkadaşlar benim oluşturduğum bir şekil yani böyle her gördüğüm şekli anam işte anatomiyle alakalı bir şeye benzettiğim için arıyı da görür görmez yapıştırmıştım yani. Dedim burası burasıdır arkadaşım. Ve bunu da Emre'ye çizdirmiştim yani böyle. Evet. Şimdi bunları detaylandıracağız. Şu üç yüz kırk altı, şu beş bir olsun, şu da V olsun. Demek ki şu maksiller sinir, bu mandibular sinirmiş. Bu da petrosus minor. Peki şu spinosum dikenin ucunda kan var. Demek orada bir arter olacak. Birazdan daha iyi göreceğiz. Şimdi sfenoid kemikte sella turcica. Şu yapıya bakarak yabancılar bu ismi koymuşlar arkadaşlar. Ta kaç yılında var ya? bin beş yüz yetmiş sekiz altı yüz yirmi beş diyor adamın yaşadığı yıl. Adrianus Spigelius. Ne demiş? Ya savaşlarda bu Türkler atın üzerine battaniye sermiyorlar ya. Bir cisim takmışlar. Herifler o cismi ata sahip, e, s-, e, sabitlemişler, üstüne oturuyorlar. Ve şu yapıyı oraya benzetip Sella Turcica demişler. Sella Turcica. Şunların hepsine birden verilen isim. Bu Sella Turcica'ya oturan kim? Hipofiz. Tam ortasına fossa hypophysialis denir. Ve süper soru olur ya. Fossa hypophysialis hangi kemiktedir? Onun önünde şuralarda bir tüberkülüm sella var. Arkasını yaslayacağı bir dorsum sella var. Processus clinoideus posterior var. Şurası medius var ama çok dikkat. Hani anterior yok. Zor soru olur ama bak sorarlarsa. Sella turcica yapan yapılar bunlardır ve processus clinoideus anterior arasında yoktur bu yapıların. Dikkat. Ama zor soru olur diyorum size. Evet. Bu şekilde sella turcica'yı da görmüş olduk. Ve Fosros açıyoruz şimdi bunu yavaş yavaş. Foramen rotundum ovale spinosum. Rotundum'dan bir tek şey geçer, nervus maxillaris arkadaşım. Şimdi bunların nereyi nereye bağladıklarına dikkat. Rotundum'u ne dedik? Hani turuncu bir yer var, orada duruyordu pterygoidle beraber. Burası fossa pterygopalatina'nın arka duvarı dedik. E burası da fossa cranii media. Hah, fossa cranii media'yı fossa pterygopalatina'ya bağlar. Daha önce de çıktı, yine çıkar. Kesinlikle yıldız. Rotundum. Ovale'yi şöyle sordular. Fossa cranii media'yı Aşağıda infratemporal fossaya bağlayan foramen ovale'den ne geçer dediler. Yani neyin bağladığını sormadılar da nervus mandibularis sorarken İngilizce relative close yaptılar yani. Şurayla şurayı birbirine bağlayan bu delikten ne geçer dediler. Evet, nervus mandibularis. Bu hepimizin bildiği bir şey. Ekleyeceğiz. Bir şey ekleyeceğiz oraya. Nervus petrosus minor. Gelecek şimdi. Hatta daha bir şeyler daha ekleyeceğiz ama şimdi değil. Foramen spinosum. O dikensiz çıkıntı. Elimize diken batmış ya, kanayacak canım. Arteria meningea media. Ta Pterion'u anlatırken söylemiştim ya. Arteria meningea media maxiller arterin dalı yukarı doğru spinosumdan kafanın içine girdi ve e, parietal kemiğin içerisinde sulcus arteria meningea media yapmıştı. İşte var ya, ya bunu nasıl sormazlar ya? Şu o kadar önemli bu arter. Kafaya nereden girer? Nasıl sormazlar bunu ya? Yıldızı çak. Foramen spinosum'dan kafaya girer. Müthiş bir eksik olarak orada duruyor. İnşallah size denk gelir, size çıkar. Evet. Fossa pterygopalatina. Evet. Şimdi arkadaşım. Dedik ki nervus mandibularis foramen ovale'den geçer. İyi de bak. Nervus petrosus minor diye ileride göreceğiz. dokuzuncu kraniyal sinirin böyle bir parasempatik dalı var ve parotis'e gitmek istiyor. Giderken foramen ovale'den geçer. Şimdi ikiledik, gördük mü? Mandibular da geçiyordu, bu da geçiyordu. Şimdi şöyle sorsalar nasıl şaşırtıcı olur değil mi? Foramen ovale'den geçen sinir hangisidir? Hemen de gözün mandibuları arar. Ara ara belki de bulursun. Seçeneklerde yok. Petrosus minor koyabilir adam. Böyle sorabilirler. E bir de şuraya bakalım. E, Nervus mandibularis geçiyormuş. Okey. Petrosus minor geçiyormuş. Okey. Bu arada Ö değil O olacak. Tamam. Bu ne? Uy. Arteria meningea accessoria diye bir arter de geçiyormuş. Bir de bir ven. Tabi bunlardan hani şu beş yıldızken hadi şu da üç yıldız ama vena emissaria ile arteria meningea accessoria pek de bilinecek bir şey değil yani. Yalnız tehlikeli bak. Zor soru yapmak için tehlikeli bir şey var. dört tane çünkü komponenti var bak. Rotundumdan sadece maksiller sinir geçer. Başka geçen yok. Ama ovaleden sadece mandibular değil. Petrosus minor ve şu iki arterle ven de geçiyormuş. Yabancı bir kitap buna çok güzel bir tane mnemonik bulmuş. Mail demiş, mail. Mandibular sinir, accessory meningeal arter, okey. Lesser petrosal nerve ve emissaria ven diye. Ben de dedim ki daha da geliştirdim. Bunu da hatta bugün buldum arkadaşlar. Foramen omale diyelim, geçelim o zamana. Ovale diyeceğimize bir harfi değiştirelim. Bu zor soru için ama böyle bir soru çok zor gelirse o, o zaman işimize yarar. Mandibular sinir, aksesuar meningeal arter, lesser petrosal nerve ve emissaria ven şeklinde foramen ovale'yi de foramen omale yaptık ya. Hadi artık ne diyeyim size. Ve lacerum bir kıkırdakla kapalıydı.
Bunun çatısından arteria carotis interna teğet geçiyordu. İçinden geçmek yok. Üzerinden teğet geçiyor. Şuradan bak e, apertura externa canalis carotisi vardı. Apertura interna canalis carotisi vardı. Hani böyle karotis kanalı var ya. Temporal kemikte göreceğiz. İşte karotis interna buradan böyle geldi. Geldi. Lacerumun üzerinden teğet geçerek bu şekilde yukarı doğru devam etti. Evet, işte orada bir sinir oluşuyormuş. yedinci kraniyal sinirin parasempatik dalı petrosus major ile karotis internanın üzerinden gelen petrosus profundus sempatikleri tam da lacerumun olduğu yerde birleşiyorlar ve canalis pterygoideus'tan geçerek, sinirin adı da aynı. Nervus canalis pterygoidei. Meşhur adıysa Vidian nerve olarak şuradan çıktılar bak. İşte burası fossa pterygopalatina. Rotundum da oraya açılıyordu. Demek ki oradan çıktılar.